Ee, yeniden icat etmeyeceğiz kesinlikle. Var olan bir takım bilgileri çok kısa bir şekilde bize zarar verebilecek bir takım yaklaşımları e, sistematik olarak nasıl engelleriz? Tamamen söylediğimiz bir şey var. Şiddet değil, spor teknikleri de değil. Kesinlikle yakın savunma bir spor da değil. Bazı arkadaşlarımız bunu spor diye lanse ediyor ama spor gündelik hayatta insanların motivasyonun yükselmesi, beden kitle, hassasiyetlerin daha güçlü olmasıyla ilgili. Ama günümüz insanlar arasında hepimiz şiddete maruz kalabiliriz. Biz şiddeti önleme adına bir takım çalışmalar yaparken burada biz aniden gelişebilecek bir takım olaylar karşısında nasıl bertaraf ederiz? Bunun kısa nüanslarını göstereceğiz. Dediğim gibi yeniden keşfetmiyoruz. Var olanı çok kısa bir şekilde ortaya koyacağız. Burada e, yakın savunma, Krav Maga sistemi askeri bir disiplin. Nedir bu? Atlaması, zıplaması yok. Kondisyon, format hareketleri yok. Tamamen bugün anlama yaşına göre on üç on beş yaşında çocuklar da altmış altmış beş yaşında insanlar da her meslekten insanımız bugün bu hareketleri üç beş tane öğrenerek hayatlarına olumlu katkı yapabilirler. Kendilerini daha da güvende hissedebilirler. Biz buna katkı sağlıyoruz.